Merhaba, Halk Yatırım YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda 12 Mayıs tarihli analist tavsiyeleri ve hedef fiyatları raporuna göz atacağız. Endeksin potansiyel getirisi diyelim öncelikle. Endekste hedef değer olarak 14.300 seviyelerini görüyoruz. Geçtiğimiz haftanın sonundan başlayarak bu haftanın ilk işlem gününde de devam eden pozitif atmosfer neticesinde endeks hedef değerine az da olsa yaklaştı. Geçtiğimiz haftalarda %55'e yakın bir getiri vaadi söz konusuyken rapor tarihindeki değere göre %45 getiri potansiyelimizin olduğunu ifade edebiliriz. Endeks potansiyeli üzerinde ise enerji, sigorta ve gıda perakende sektörlerini ilk üçte görürken endeks potansiyeli altında madencilik, sanayi ve cam çimento sektörlerinde son üçte takip ediyoruz. Sektörleri incelediğimizde enerji sektöründe Aksen ve Astor %70'i aşan potansiyelleriyle dikkat çekiyorlar. Sigortacılık sektöründe Anadolu Sigorta %83.7, Aksigorta'da %61.6 getiriyle ilk sıralarda yer alıyor. Gıda perakende sektör içerisinde ise Ülker, Şok Marketler hisseleri sektör içerisindeki diğer hisselere nazaran pozitif ayrışıyorlar. Endeks potansiyeli altında kalan sektörler arasında madencilik yer alıyordu. Madencilik sektörü içerisinde Koza Altın %30 potansiyelle Koza A'ya göre hedefine göre daha uzak olmasına rağmen iki hisse de endeks getirisinin altında potansiyel içeriyor. Sanayi sektörü içerisinde Aygaz ve Arçelik endeks potansiyelinin üzerinde getiri sunarken sektör ortalama getirisi %28.6. Cam çimento sektörüne de değinmemiz gerekirse hisselerin getirileri %30 ila %40 arasında değişkenlik gösteriyor. Ortalama getiri ise %36.6. Sektör içerisindeki 3 hissede %45 olan endeks potansiyeli altında getiri içeriyor. Ana sektörlere de değinelim. Bankacılık sektöründe TSKB ve Albaraka, ulaştırma sektöründe TAV Havalimanları, holding sektöründe ise Sabancı Holding öne çıkıyor. Potansiyel getirilerine göre en uzak ya da en yakın hisselere geçelim. Anadolu Sigorta, Sabancı Holding, Vesbe ve Vestel potansiyel getirilerine en uzak hisseler arasında yer alıyor. Tekfen, Aselsan 12 aylık hedef fiyatlarının üzerinde bulunurken Koza ve Enka İnşaat da potansiyeline yakın hisseler arasında bulunuyor. Evet, videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. İyi günler dileriz.